Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dediğim gibi Ford üç bin altı yüz on S'in tanıtımını çekeceğiz. Bu çok beklenen bir e, tanıtımdı. Şimdi diyeceksiniz bu motorun neyi bekleniyor ama bunun dışı değil içi önemli. Buradan hemen başlayalım. Bu, Ford, dedi, bu motorumuz Ford üç bin altı yüz on S bin dokuz yüz seksen beş model. Bunlar yine üst model olarak geçiyor. Bunlar da son V dingilli üretilenler. Geri kalanı tam dingil. Bunlar daha yarım dingil. elli beş beygir gücünde. Tam torkunu bilmiyorum ama arka kaldırma kapasitesi, o kırmızı gobleyi göstermiştim size arsada kocaman o ızgara çektiğimiz goble, başan çektiği goble. Onu geçen gün denedik, yani kaldırdı. Güçlü bir e, arka hidrolik kapasitesi var. Yani motorumuz hafif olsa da yine de yani çoğu şeyi taşıyor, kaldırıyor. Hemen başlayalım. Burada mutlu akümüz var bir tane yüz otuz beş amper. Burada farları var. Bunu biz geçen sene takmıştık üzümlerde. Bunlarda kuru tip mi valla tam bilmiyorum ama kuru tip olması lazım. Bir hava filtresi var bunlarda da. Önde şöyle bir ağırlık yerimiz, ağırlık yok bizim motorumuzda. Böyle bir çiçek yaptık şöyle. Bir tane ok, kasa oku gibi bir şeyden şöyle. Bir tane şey yaptık. Burada hidrolik direksiyon taktık biz buna. Yani bizim yine yumuşak direksiyonumuz ama bir de hidrolik direksiyon takma ihtiyacı duyduk yani. İsteyenler takar, isteyenler takmayabilir. Bizim komşumuzun var, komşumuzun çok sert. üç bin altı yüz on S onunki de. Arkadaşlar bir burada farı, farının ikisi arkalarda da vardı. Bir ön, orada ikiler kaldı, bunlar sök-, kaldı. Arkadakileri söktüm. Hani kötü duruyordu, kırılmıştı. Biz bunları bağa soktuğumuz için neden nasıl kırıyorsunuz diyecekler. Yani bağa soktuğumuz için dallar takılıyor. Ondan sonra tabii takılıyor dallar, yani komple söküyor yani aşağıya. Koca koca dallar takılıyor. Arkalarında size söyleyeyim arkadaşlar ne kadar ağırlıklar yazıyor mu? P H M A marka ağırlıklarmış. Vallahi arkadaşlar ağırlıkları yazmıyor ama tahminimce bunlar da elli beş kilo, arka jantlarda yüz iki yüz kilo ağırlık olması lazım bunda da jantlarda. iki yüz kilo bunda da, yani çoğu motor dediğim gibi iki yüz kilo oluyor genelde ağırlıklar. Akümüz yüz otuz beş amper, yüz yirmi amper vardı. O bozuldu, şimdi yüz otuz beş amper taktık. Başağın aküsünü taktık. Başağa da bir tane daha yüz otuz beş amper geldi. Burada frenleri, bunu galiba sonradan yapmışlar. Şöyle bir ayırma yapmışlar. For, e, frenlerin ne kadar yumuşak olduğunu görüyorsunuz. Şunu da göstereyim şöyle. Ford'ların çoğunun frenleri tam tutmadı zaten. Bizim de bir tekerimiz tam tutmuyor da o tekerimiz çok fena tutuyor, kazıtıyor yani, öyle diyeyim. Bir diferansiyel kilidimiz var.
Böyle. Bu galiba altında çalışmasın diye takoz koymuş aldığımız adam. Biz bu traktörün küflü olmasının sebebi arkadaşlar, hep çamurda çalışmıştı bu traktör. Aldığımız kişi yani pazarcı bir insan. Kışın pırasa çıkarıyor, domates çıkarıyor. Kışın domates diyorum, özür dilerim yani patates. Pat-, patates değil de yani pırasa, yeşillik meşillik, marul falan çıkarıyordu. Marul da yaz meyvesi mi, kış meyvesi tam olarak bilmiyorum. Burada hidroliklerimiz var. Bu aşağı indir, aşağı yukarı indirme hidroliği, bu yumuşaktı. Azıcık yıkadım diye galiba sertleşmiş. Yağ gitmiş. Bu a, şey hassasiyet ayarımız. Burada damperimiz var. Ama şu an bize sökük damper kolu. Çünkü biz yani aldığımız adam varmış, sökmüş o da. Bir de takma gereği duymadık. Kasaması takmıyoruz. Bunun kılıfı vardı. Ben kılıfını söktüm. Şimdi kötü duruyor ama kılıfı çok paramparça bir durumdaydı. Ondan dolayı çamurluklarımız güzel. Burada bir tutma yeri var. Biz bunu eski çatıdan kalma arkadaşlar. Şuradaki demir yerleri var. Onları eski çatı dediğim gibi kırıldı. Bu çatı daha güzel oldu. Biz bunu biraz alçak yaptık. Daha bağlara fazla engel olmasın diye. Nasıl yaptık? Böyle bir şasimiz vardı zaten. Biz bunları ekstradan kaynak ettirdik sonra bu demirleri işte. Ondan sonra dayım bunların arasına tel çekti böyle. Hemen daha üzümlerden hemen bir hafta önce falan yapmıştık bunu. Hemen tel çekti. Üstüne de bir branda çektik şöyle. Şöyle yukarıdan doğru çıkayım size göstereyim. Üstüne şöyle branda çektik. Yani eski branda, yeni bir branda çekmedik. Böyle burada telle, iple falan bağladık. Yani güzel oldu. Hem hafif bir şey. Hafif bir şey tente yani. Güzel oldu yani. Şimdi buralara azıcık çamur yaptık ama onları kal kalsın bir şey olmaz. Burada mazot filtrelerimiz var. Burada bu da yağ şey koyma yeri olması lazım. Arkadaşlar biliyorum ama he, bazılarını unutuyorum yani. Burada size şuradan geçeyim hemen anlatayım. Direksiyon şeyini. Şöyle büyük bir direksiyonu var. Ben çok seviyorum bunu. Büyük direksiyonlar aslında. Şuradan şöyle çekeyim. Şurada kontağımız var. Yani şöyle açıyorsun. Arkadaşlar biraz yansıma oldu. Şöyle yandan göstereyim size. Şöyle yandan göstereyim. Burada bir kontağımız var. Basınç tabii çalışıyor. Burada şimdi aktif değil. Eskiden normalde kornadı burası. Burada basınca korna çalıyordu. Burada sinyaller var. Şu an sinyaller çökük olduğu için dediğim gibi bu da tuş da bozuldu. Bunu yeni, yeni, yenileyeceğiz. Burası stop etmiyor. Ford'larda böyle arkadaşlar. Çalıştırıyorsunuz. Buna kontak kapatsanız da stop etmiyor. Buradan çekince stop ediyor yani şöyle geriye doğru. Bunu takan adam çok güzel takmış arkadaşlar. Görüyor musunuz ama bilmiyorum ama Ford beş bin yazıyor. Ford üç bin altı yüz onda Ford beş bin şeyi. Burada farlarımız yanıyor şu an. Şu an kabloları sökük olduğu için kışın ellemedik, tamir etmediğimiz için. Burada arka lambalarımız vardı. Şu an söküktük, yine takacağız. Burada bu şöyle viteslerini göstereyim size. Vitesleri çok biraz bunlar karışık yani. Şöyle basayım. Arkadaşlar böyle dipten bir böyle böyle iki üç Şöyle şöyle dört. R nasıl derseniz şöyle. Tam ortadan bak görüyorsunuz. Takıyorsun R. Yine tekrarlayayım. bir iki üç dört R. Şöyle takayım bire. Bu şu an takviyede seri takviye. Seri. Burada dediğim gibi sağ fren, sol fren zaten bilirler. Burada gazımız var. Dediğim gibi burası şey arkadaşlar, damper yeri normal burada böyle çekince damper çıkıyor yukarı doğru. Şöyle bir göstergemiz var. Göstergemiz fazla şu an lambaları yanmıyor. Sadece şurada ufak bir lambası yanıyor. Kontak açık olduğuna dair. Değiştirilir ama Ford'ların neden gösterge gerek yok. Çoğu motorda da gösterge yok zaten. Burada motor depomuz azıcık kaçak yaptığı için naylon sıkıştırmıştık. Burada filtrelerimiz var. Burada bu maş bir şey filtresi ama şimdi söyleyemiyorum. Bu da yağ filtresi olması lazım. Burada marş dinamomuz var. Marş dinamomuz daha geçen sene takıldı. Sıfır yani. Ondan sonra buradan göstereceğim. Hidrolik direksiyon dediğim gibi taktırmıştık. Burada da aynı iki tane elli beş kilodan iki tane ağırlığı var. yüz kilo. Burada reflektörleri var ama bu kırılmış burada. Şurada reflektörleri var ama bu kırılmış. Burada var, duruyor. Burada lambası varmış galiba arkadaşlar. Sökülmüş ondan dolayı. Orta kolumuz var burada. Burada takım kutumuz var. Bu takım kutusu yamulmuştu. Ben bunu düzelttim. Bir azıcık da boyayayım dedim. Çok güçlüydü bu. Güzel oldu yani. Şurada alt çekisi var. Alt çekisini de göstereyim hemen size. Alt çekisi burada arkadaşlar. Söktük. Dün kuyruk milli bir işimiz oldu. Ondan sağ sol kaymadığı için sökmüştüm. Ön jantları şöyle bir koruma yapmış aldığımız adam. Öbürkünde yok ama bunda var. Buraya sibop falan bir şey çamur falan, çamurda oynadı, iş çalıştığı için çamur falan sibop kesmesin diye buraya göstereyim, sibop, sibop kesmesin diye böyle bir demir yapmış. Güzel yani. Normalde bunların amcamın Ford üç bin vardı o zaman. Tüm o zaman kırk elliden önce. Size çekmedim, onların da çekeceğim, onu da çekeceğim tanıtımını. Onun jantların içinde burada dört delik olan yerde iki tane böyle ellişer kilodan iki tane yüz kilo burada, yüz kilo orada da ağırlıklar vardı amcamda. Yani bizde yok, biz takmadık yani, ihtiyaç duymadık. Gerek yok yani, fazla Ford'u kullanmadığımız için. Burada şöyle bacı var, üstten baca motorumuz. Üstten baca azıcık motor sesleri gelebilir. Yani şey, merkezde oturduğumuz için. Yani bu Ford'un orijinal direksiyonu dedi, göstereyim size şöyle Ford'un orijinal direksiyonu. Kaç yıllık, bin dokuz yüz seksen beşten beri sadece azıcık şöyle kırılmalar yapmış. O da e, direksiyon sert olmasından kaynaklı. Zorladığınız için kırıyor. Bizde mesela şu an boy, azıcık boşluk var. O orijinalden oluyor çünkü. Onların burada bir şey payı var, oynama payı var. Burada oynama payı var onların. Ondan dolayı burada dediğim gibi lastik ebatlarını size söyleyeyim hemen. Lastiklerimiz Lassa marka. on üç, altı, on iki, yirmi sekiz. yirmi sekiz jant olması lazım arkadaşlar. yirmi sekiz jant galiba.
Buradan başka bu jantlar da aynı dediğim gibi. Kolları böyle bunların, biz ellemedik, bunlar orijinalleri. Böyle şey buradan ayarlamalı. Buradan da bir zinciri var. Bu da kuyruk mili. Buradan kasa takma yeri burada. Bunu galiba belki o, buradan göstereyim. Bu galiba böyle kaymalımış. Kopmuş galiba, bunu böyle kay yapmışlar. Olabilir çünkü burada üstte üç tane yani deliği var. Burada yay, yay takmak için ama burayı kendi işte pim takanlar belli etsin kendini. Burada böyle ufak çoğu Ford'da kırılma yapıyor buralar. Allah'tan maşallah bizim yapmadı. Bizim sadece bu sene şu kolda olması lazım. Bak şurada bir kopma oldu. Üzüm arabası sağa sola çektirdiği için, ağır bir şey olduğu için o koparmıştı. Arkadaşlar motorumuzun kötü olduğuna bakmayın, yani elektrik çıkışı var bin dokuz yüz seksen beş model motorda. Elektrik çıkışı duruyor yani hala. Bu da ön, ön lastiklerimiz, ön lastiklerimiz de petlas olması lazım. Laslamış onlar da. Şuradan size ebatlarını da söyleyeyim onun. beş sıfır on altı S L. on altı çantma oluyor arkadaşlar, tam bilmiyorum ama. Böyle. Arkadaşlar e, beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka motorda göstereceğim bir şey. Bakayım ama arkadaşlar kuyruk milini söylemeyi unuttum. Burada kuyruk, bunların kuyruk mili çok kötü bence arkadaşlar. Yine arkadaşlar çok dedim ama. Bunun şimdi debriyaja bastınız mı? E, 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 boştasa kuyruk milini çalıştırsın, böyle geriye doğru kakıtınca çalışıyor. El debriyajı yok yani bunlarda. Debriyaja bastın mı komple duruyor, e, şey, şey vites traktörü duruyor yani, şaft da duruyor. Boşa alırsın. Sonda için mesela boşa alırsınız. Başka traktörlerde şey oluyormuş galiba. Tekerleğin de direkt tekerlekten aldığı için tekerleğin de dönmesi gerekiyormuş. O olabilir. Bizim Ford'da öyle bir şey yok. Debriyaja basıyorsunuz. Bunu taktınız mı boştayken motor şaft tam kuyruk mili çalışıyor. Onda bir sıkıntı yok ama vitesteyken motoru ayarlayamıyorsunuz. Vitesteyken motor atıyorum duracaksınız ya da çok yavaş gideceksiniz. Ne kadar traktörün şeyi işte tekerler dönüyorsa tekerlere bağlı döndüğü için öyle yavaş yavaş dönüyor. Gidip yani de, devri yükseltseniz bile traktör hızlanıyor. Yani yavaş işlerde fazla iyi değil. Bizim bizim sermaye bunu takmayı düşünüyorduk. Başaklı çekelim diye. Ama e, olmadı. Bunun şeyi uymadı. Devri uymuyormuş. Yani bir arka bir iki tane şeyimiz köyden bir tane biri şey takmış. Köyden bir tane biri üç bine takmış. üç bine takmış, ondan dolayı onda ayarı tutturamamış. Burası istersen şuraya da göstereyim. Kaputun içini hiç göstermedim. Şöyle göstereyim size. Nasıl ya burada? Şöyle. Bunu sökülüyor, bilenler bilir. Şuradan da hemen. Burada filtremiz var. Burada kornalarımız var. Burada kablolar var tabi. Bu, bunların ön tarafı böyle. Yeni modelleri ben bunları daha çok seviyorum. Aslında öbürkünler de güzel ama öbürkünler biraz kibar duruyor. Bunlar biraz daha heybetli tutturuyor motoru. Bunları hemen kapatalım şöyle.
Hemen böyle yapalım. Bir... Arkadaşlar başka göstereceğim bir şey kalmadı. Şöyle bunların kaputun içinde de kutusu oluyor. Onu da göstereyim hemen kısaca. Şurada bir kutusu var. Burada aletler duruyor. Biz arkadan düştüğü için buraya koyuyoruz genelde. Buradan böyle radyatörü burada. Böyle yani burada akü yeri olması lazım bu galiba. Sonradan yapılmış takı kutusu. Akü içeride olsa daha güzel oluyor aslında ama yani böyle de iyi. Ben onu güzel terledim. Bakın ne kadar sağlam terledim. Motoru sallattırıyor. Şuradan göstereyim size. Motor sarsıyor, o kadar güzel terledim onu. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone abone olmayı, like ve yorum atmayı da unutmayın.